Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven'a yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Daha doğrusu arabaları almaya çalışacağız. Burada gördüğünüz gibi yumurta etkinliği gelmiş. Nedir bu etkinlik diye soracak olursanız yumurtalar topluyorsunuz. Eğer görevi başarıyla tamamlarsanız size bu arabalardan veriyor. Ha dostum, çok heyecanlıyım. Hemen en büyük arabayı almak istiyorum. O yüzden kolayla, ortayla ve da zorla uğraşmayacağım. Ekstremle, yani en zor olanla uğraşacağım. İşte görevimizi çoktan seçtik bile. Şimdi tek yapmamız gereken kırk tane yumurtayı bulmak. Ve bir tanesini buldum sanırım. <laughs> İşte ilk yumurta tam olarak burada. Ama bunu zıplayarak alamıyoruz. O yüzden merdiven kullanmamız gerekecek. Merdiven her şekilde işimize yarar. O yüzden çantamızda kalsın. Neredeydin? Neredeydin? İşte tam olarak buradasın. Tekrardan kapat burayı, kalabalık yapmasın. Merdivenimizi koyduk. Ve ilk yumurtamızı almak için gidiyoruz. Ha, aşağı düştüm. Dur. Haydi ama dostum, çok yakındım. Tamam ve aldım. Kaldı otuz dokuz tane. Bitti sayılır. Haydi devam edelim. Şimdi sıra diğerlerini bulmakta. Ve ikinci yumurta da tabii ki burada aldım bile. Wow! Ah, ah, iyi. Üçüncüyü de buldum, hiç fena değil. Bakalım ne kadar sürecek. Umarım kısa sürede tamamlarım. Ve dördüncüyü de buldum. Biliyorsunuz bu etkinlik geçen yılda gelmişti. Zaten her yıl geliyor. O yüzden ben de her yıl arabaları kapıyorum. Hadi devam edelim. Buralarda bir yerde var mıydı acaba? Ha, dostum göremedim. Tamam. Birazcık dükkanların içine bakabilirim sanırım. Bankayla başlayacağım. Kesin yukarıdaki gizli bölmede vardır. Bunu hissedebiliyorum. O yüzden hemen bana yeşil kartı ver. İşte kaptım. Hadi patlatalım şu kasayı. Kesinlikle onun içinde bir tane olmalı. Derken bombayı da almam gerektiğini hatırladım. Ha tamam. Kapat gitsin. Bombayı koy ve patlat. Neredesin dostum? İşte buradasın. Kaldı otuz beş tane. Buradaki gizli yerlerde olabilir mi? Son zamanlarda Brookhaven'a bir sürü gizli yer geldi. O yüzden işimiz artık daha zor. İşte geldik sayılır. Buralarda bir yerde var mı? Ha, dostum her yere bakmam gerekiyor. Evet, burada olmaz olur mu? Altıncıyı da buldum bile. Aşağıdaki gizli yere de bakmam gerekiyor. Geçen yıl orada vardı. Bu yıl da kesinlikle vardır ve gördüm. Orada köşeye saklanmış. <laughs> Benden kaçamazsın ufaklık. Başka daha yok gibi. Güzel. Burada işimiz bitti. Artık çıkabiliriz. Hadi gidip diğer dükkanlara bakalım. Açıl susam açıl. Hoppa. Hmm, burası neydi? Burası... Evet. Starbucks. Yani Starbucks fark etmez. Bunu da aldık. Kıyafetçi de var mıydı? Olabilir, neden olmasın. O yüzden bakmam gerekiyor. Hop. Burada yokmuş. Belki bunun arkasında falan. Sanırım burası boş. Bir de buraya bakalım. Burada bir şeyler bir şeyler vardı. Ha, dostum burada da mı yok? Hadi ama. Umarım gerçekten yoktur. Eğer görmediysem sıkıntı. İşte dokuzuncuyu buldum. Hadi yolumuza devam edelim. Kütüphanede var mı? Burası zaten küçücük bir yer. Olup olmadığı belli olur, yokmuş. Burası neydi? Kargocu. Burası büyük bir yer. Burada kesinlikle en az bir tane vardır. Hissedebiliyorum. Hmm, bu taraflarda yok gibi. Hadi ama dostum, yanılmış olamam. Bir de yukarı kata bakalım. Mutfakta bir şeyler var mı? Yumurta nerede olur? Mutfakta tabi.
Hadi ama burada da yok gibi. Dostum şaka mı yapıyorsunuz bana? Bir tane buldum. Ama üç tane yer geçtim, sadece bir tane buldum. Daha bulmam gereken otuz tane yumurta var. Bu düşündüğümden daha zor olacak. Acaba şöyle kıyı köşelere konulmuş yumurta var mı? Aa, gördüm. Kreşin çatısında. Tabii ya, kreşte olmalı mutlaka. Bir tane de içinden bulsam hiç fena olmaz. İki yumurtayla çıkarım buradan. Hey merhaba. Hiç yumurta gören oldu mu? Hadi ama burada da yok gibi. Neyse yukarıdakini alayım bari. Ama yukarı buradan çıkılmıyordu ki, dışarıdan çıkacağım. Hadi ama mavi. Dostum acele et. Bir an önce almalısın şu yumurtaları. Ah, bir tane daha gördüm. Her işte bir hayır vardır derler. Hoppa. Buradan yukarı ve çok iyi. Neredeydi o? Aa, merhaba. O yumurta neredeydi? O dostum. Aa. Ben az önce burada yumurta görmedim mi? E, nereye kayboldu o? Aldım mı ki? Allah Allah, bu çok ilginç. Sanırım aldım fark etmeden. <laughs> Madem buraya kadar geldik, hadi karakola gidelim. Hoppa. Çatıda herhangi bir şey var mı? Dostum gizli bölümlerde kesinlikle olmalı. İşte seni almaya geliyorum evlat. Olduğun yerde kal. İşte buradasın. Bir de içeriye bakalım. Merhaba, yumurta falan var mı burada? Hop. Ee, yok gibi. Tamam tamam, umudumuzu kaybetmeyelim. Asıl en önemli yere henüz bakmadık çünkü. Aç burayı. Ve burada olmuş olmalı. Hadi ama bir de geçebilirsem. Dostum. Heh. Oh. Evet, buradaki gizli bölüm ama ne tarafa gittiğimi göremiyorum çünkü çok karanlık. Ha, bu taraf mı? Aa, bir dakika, yanlış taraf sanırım. Orayı kaybettim. Al işte. Heh, buradan. Buradan buradan ne taraftan? Aa, fener, el feneri. Önümü görmem gerekiyor. Hop. İşte böyle. Keşke şunu en başından yapsaydım ve yumurtayı buldum bile. Çok iyi. Sürekli yolumu kaybetmesem daha iyi olacak. Bir an önce çıkmak istiyorum buradan. Aa, gelmişken hastaneye de bakalım tabii canım. Kesinlikle burada var. İşte böyle. Buradan geçtik. Ve aşağıdaki gizli bölmeye ışınlanıyoruz şimdi. Dostum gerçekten böyle yerlere yumurta saklanmaz. İnsanlar nasıl bulacak? Bu bir çılgınlık. on beşinci yumurtayı da aldım bile. Hastanenin içine birazcık daha bakalım. Hey, bu perdeleri kim kapattı? İçeriği rahatça göremiyorum. Heh, burada başka yok gibi. Ama unutmayın ki hastanenin üst katı da var. Buradan direkt oraya zıplayabilir miyim? Veyahut da şöyle koysam sanırım bunu yapabilirim. İşte bu şekilde. Burada kesinlikle en az bir tane vardır. Ama sorun şu ki ne tarafta vardır? Bu tarafta var tabii ki de. Nerede olacak? Zombinin arkasında. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. on altı tane topladık bile. Bu çok zor olmayacak gibi gözüküyor. Hastanenin yukarısında da olmalı. Dostum gördüm seni. Çıktığımız yerde yumurta bırakmamamız gerekiyor. Yoksa işimiz çok zor olur. İşte bu şekilde. Seni almaya geliyorum ufaklık. Aldım bile. Ve mezarlık. Tabii ya, mezarlıkta da en az bir tane vardır. Burada yok. Burada var mısın? Olmaz olur mu be?
Aldım gitti. Şimdi sıra itfaiye istasyonunda. Daha hızlı koş mavi, daha hızlı koş. Zamanımız kısıtlı. Ve on dokuzuncuyu da gördüm çoktan. Hoppa. Bir de bu taraftaki dükkanları gezelim o zaman. Bu yeni yerde de var. Gizli yerine gireceğim oranın. Ve önce havuzdakini alacağım tabii ki de. yirmi tane. Yarısı bitti bile. Şuradaki düğmeye basarsanız buradakini de görürsünüz. Buradan yukarı çıkın. Ve aşağı düşün. Hayır tabii ki de. Yumurtayı almadan sakın geri dönmeyin. Yumurta da tam olarak burada. Paralara sakın dokunmayın. Yapmayın öyle şeyler. Hadi çıkalım buradan. Ee, tabii çıkabilirsek ha. Çıktık. Burada daha fazla yoktu diye düşünüyorum. O yukarıda kilise vardı. Muhtemelen kilisede en az bir tane buluruz. Hadi gidip kontrol edelim. Çoğu gitti, azı kaldı adamım. Merhaba, burada hiç işime yarayacak yumurta var mı? Var. Bu harika. Bu taraftan devam. Benzinlik. Tabii ya. Hop. Ama önce bunu alacağım. Bunu aldıktan sonra kaldı on yedi. Hadi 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 hadi. Az kaldı. Bir an önce arabayı almak için heyecanlanıyorum. İşte orada. Tam karşımda duruyor. Hadi gidip yakalayalım onu. Buraya gel senin küçük tatlı yumurta. Hoppa. O zaman sıra alışveriş merkezinde. Acaba galerinin içinde var mıydı? Ha, bilmiyorum ki. Neyse önce bunu alalım. Kaldı on beş. Şimdi ne tarafa gideceğiz? Tabii ki de sinemaya dostum. Gir buraya. Buraya gir ve burada hiçbir şey bulma, harika. Bitti mi bitmedi. Buraya gir. Giremezsin çünkü kapalı. O zaman buraya gir. Burada bulursun işte. Deneme yanılma yoluyla her şey çözülür. Evet, şimdi gelmişken bir de airport'a girelim. Orada bizi güzel şeyler bekliyor, hissedebiliyorum. Merhaba, olay çıkarmaya gelmedim. Yumurtamı alıp çıkacağım. Teşekkürler ama bir tane daha saklanıyor burada, biliyorum. Ve o da tam olarak uçağın içinde. Hadi arkadaşlar gidip alalım şu yumurtayı. Hem burada mısın? Buradasın. Harika, kaldı on iki tane. Sizler de bu şekilde benimle beraber yumurtaları bulabilirsiniz. Eğer video hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Haydi devam edelim. İlk öncelikle içeri bakacağım. Ha, ah. Oo, oo, yangın. Yangın, kim yaptı bunu? Ha dostum. Olacak iş değil. Tam da yumurta etkinliğinin ortasında. Yangın söndürme tüpü nerede? Oo! Sön hemen sön, ne yapıyorsun? Başımıza bela mı olacaksın be? Hadi hadi hadi, işte bu. Mavi yine şehri kurtardı. Dostum bin derece ocağı açıp niye gidiyorsunuz? Ha, bu çok kötü. Tamam tamam, sorun çözüldü, herkes sakin olsun. Nerede kalmıştık? Yumurta. Yumurta arıyorduk, evet. Neredeydi? Tuvalette falan var mı? E, buralarda yok. Hadi ama keşke olsaydı bir tane. Aa, varmış. İşte bu. Bir an yok sandım, çok korktum. Şimdi tabii ki de çatıya bakacağız bir de. Boş geçer miyiz? Hayatta olmaz. Bakın burada ne varmış.
Ve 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 küçük bir detay. Buradaki çöp kutusunun içinde ne var acaba? Ha, bilmiyorum ki. Hadi gidip bakalım. Acaba ne varmış? Hoppa! Yumurta varmış tabii, ne olacak? Hadi devam edelim. Ara vermeden devam edelim. Burada buranın içinde var mıydı ki? Hatırlamıyorum. Olsun yine de bakalım. Hmm, yokmuş. Ben baktım, siz bakmazsınız canım, ne olacak? Bu taraflarda, bu taraflarda. İşte burada. otuz ikinci de tam olarak burada. Kaldı sekiz tane. Ama asıl sorun şu ki bunlar neredeydi ki? Dur bakalım. Ben şuradaki dükkanlara adam akıllı bakmadım bile. Markete gireyim, oraya buraya gireyim. Kesinlikle vardır. Evet, dikkatlice bakalım şimdi, buralarda her şey olabilir. Bu tarafta yok gibi. İlginç. Market gerçekten boş mu? Dostum bu çok saçma. Ya bir tane buldum. Kaldı yedi tane. E, yukarı katlarda yoktur muhtemelen. Kuaförde var mı peki? Merhaba. Oo. Peki arkada? Belki arkada vardır. Olsun, dondurmacıya bakalım bir de. Dondurmacıda yok. Buradaki dükkanları niye boş geçtiniz ki bu kadar? Tamam, belki oyun salonunda vardır. Veyahut da yukarı katta. Neden olmasın? Gerçekten de yokmuş. E, diskoda falan da mı yok? Bakmak istiyorum, bakmadan geçmem. Belki burada vardır. Belki de yoktur. Peki ya burada? Burada da mı yok? Hadi ama dostum. Buradaki dükkanları boş geçmişler. yedi tane kaldı ve bulamıyorum. Aa, bir dakika. Okula bakmadım. Tabii ya, okul. Dostum orayı nasıl unutabilirim? İşte okula giriş yaptık. Okul gerçekten büyük bir yer. Buradan üç tane yumurta buluruz. Önce bir tiyatro salonuna gidelim. Veyahut da her neyse. Çık, buralarda var mı? Yukarıda mısın yoksa? Tabii ya, başka nerede olacaksın ki? Aldım seni, kaçamazsın. Okulun içine bakalım birazcık da. Spor salonuna giriş yapıyoruz. Ve bilin bakalım burada bizi ne karşılayacak? Tabii ki de bir tane yumurta. Bunu aldıktan sonra kalacak beş tane. Gel buraya. Ha, gel dedim. Gel. Aldım seni. Ve şimdi de yukarı kata çıkıyoruz. Neden mi? Neden çıktığımızı gayet iyi biliyorsunuz. Çünkü otuz altıncı yumurtamız da tam olarak burada. Kaldı dört tane, kaldı dört tane. Nerede bunlar? Nerede dostum? Nerede bunlar? Hadi gidip şu son kalan dört tane yumurtayı bulalım. Ve sanırım onları nerede bulacağımı çok iyi biliyorum. Yakalayacağım sizi. İşte ilki tam karşımda duruyor. Daha önce buradan geçmiştim, görmemişim. Heh, dalgınlık olsa gerek. Hop, işte otuz yedinci. Ve bu taraftan devam ediyoruz şimdi. Gelin benimle. İşte bu taraftan. Galerinin üstünde. Galerinin içine değil, üstüne koymuşlar. Bakın şimdi size ne göstereceğim. İşte tam olarak buraya saklanmış. Şunu görebiliyor musunuz? Kaldı iki tane. Ve oradan devam ettiğimizde benzinliğin yanında bir gizli yerimiz var. Tam olarak burada. Yaklaşınca kapı açılıyor. Ve içeride bizi bir arkadaş bekliyor. Kim bu arkadaş? Tam olarak bu. otuz dokuzuncu yumurta. Ha dostum, bir tane kaldı. Ve o bir tane de yakınlarda bir yerde, merak etmeyin. Karşımızda. Hadi gidip alalım şunu. Daha fazla beklemeyelim. Gel bakalım.
Bu katta işimiz yok. Yukarı çıkmamız gerekiyor. Tam olarak bu taraftan. Ve hamburgerciye giriyorsunuz. Arka kısma geçtiğinizde kırkıncı yumurta da burada. Ve başardık. Arabayı açtık dostum. Hadi gidip deneyelim şunu. Aa, hadi hadi, neredesin neredesin? Seni denemek istiyorum. Ve buradasın koca bebek. Wow, bir bana bakın, bir şu arabaya bakın. Ve bayağı bir kalabalık. Aile arabası değil, sülale arabası mübarek. Şuna bak. Kaç tane koltuk var burada. Gerçi bunlar geçen yılkilerin aynısı. Çok da fazla şaşırmamak gerek. Ama olsun. İnsanlar sonuçta büyük şeyleri sever değil mi? Oo, şuna bak. Evet, şimdi hızımı iki yüze aldım. Bir de drift yapmak için şunu aşağı indirsem ne olur? Rengimizi de daha mavi yapalım. İşte bu. Hadi birazcık yanlayalım. Oh, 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 dur sakin ol. Bu çok fazla oldu, birazcık yükselt. Evet, Paskalya arabasıyla yanladık. Hadi dostum. Oho, oh. Şuna bak. Driver mısın be mavi? Ha, dostum bu çok kayıyor ama. Hadi hadi hadi. Oo, kendi kendine bile kayıyor. Bu da olmadı. En iyisi beş falan yapalım bunu. Şimdi daha iyi olur diye düşünüyorum. Hızımı da iki yüze çektim. Ama araba o kadar büyük ki hızlı gittiğini anlamıyorum bile. Ve sürekli kayıyor. Dostum ileri git ve şuradan dön. Hop hop. Oh. üç yüz altmış derece döndüm. Her neyse arkadaşlar, umarım bu video işinize yarar ve hepiniz bu arabayı alırsınız. Çünkü almamanız için hiçbir sebep yok. Bütün yumurtaların nerede olduğunu artık biliyorsunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.